Evet gençler, helaliniz var. Vay. Uçan uçan kuş lan bunlar. Ana, maşallah maşallah. Haydi. Kaç kaç, kenara kaç. Geriden geliyorlar, kenara kaç. Siz iki kişi binmişsiniz. Kaza kuruma uğradınız. Diyorsunuz gençler.
Ay 150'yi gördüğüm kesin, gerisini bilmiyorum.
<laughs> Geldiğiniz yer herhalde 300 metre var. Bekleyeyim mi, gelecek misiniz yine? Geleceğiz. İyi hadi bakayım. Yollarda buzlama olmayınca köyün çocukları bir araya toplanıp yollarda böyle eğleniyorlar. Yaklaşık kaydıkları yer 300 metre civarında var. Gitmeleri 2-3 dakika sürüyor. Gelmeleri 30 saniye. Yani müthiş bir hızla geliyorlar. Kamerayla yakalamak bile bazen <laughs> zor oluyor. Şimdi yine bekleyeceğiz gelmelerini. Beklemedeyiz.
Gündüz çekim yapmak daha uygun da gündüz de erime oluyor. Vakit bulabilirsek yine gündüz gençleri çekelim. Evet, yine geliyorlar galiba. <laughs> Yukarıdan sesler çoğaldı. Evet. Uçak moduyla geliyor. Helaliniz var gençler. Çocukken biz de böyle kayardık. Onur! En iyi kim kayıyor lan? En iyi Küçük Mehmet mi kayıyor? Evet, bir iki tane daha geliyor. Lan vurdu lan. <laughs> Hadi vurmadan kurtardı.
Nasıl da yatarak kayıyor?
Vallahi siz formülleri geliştirmişsiniz gençler. Bayağı çeşitli kayıyorsunuz yani. Hadi bakayım, size iyi kaymalar, iyi akşamlar.